Değerli basın mensupları, ilçemiz Belediye Başkanı Süleyman Mutlu, İçişleri Bakanlığı'nca geçici bir tedbir olarak görevden alındı. Bunun üzerine Burdur Valimiz tarafından Bucak Belediye Başkanlığı'na Bucak Kaymakamı olarak görevlendirildim. Ee, ilçemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu süreçte yapacak olduğumuz belediye meclisi üyelerimizle, belediyemizin personeliyle birlikte Bucak'ta belediyenin sunduğu kamu hizmetlerinin aynı standartta devam etmesini sağlamak. E, temel amacımız, gayemiz bu. Bucak Belediyesi tarihiyle, personel yapısıyla köklü bir belediye. E, dolayısıyla bu işin altından da gerek mesai arkadaşlarım, gerek belediye meclis üyelerimizin yardımıyla vatandaşımıza e, en faydalı şekilde devam ettireceğimizi umuyorum. E, vatandaşlarımıza, sevgili Bucaklara e, şunu iletmek istiyorum sizlerin vasıtasıyla. E, vatandaşlarımızın sorunları, sıkıntıları yine ilgili birimlerimizce gecikmeye mahal vermeden vatandaş mutluluğu esas alınarak çözülmeye devam edecektir. Hiçbir vatandaşımızın hiçbir endişesi olmasın. Bucak Belediyesi faaliyetlerine aynı şekilde dün olduğu gibi bugün de yarın da devam edecektir. Bu vesileyle hepinize teşekkürlerimi sunuyor. Bucağımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.